Buyurun, evet, şimdi ezberlediniz sanıyorum. Bir de program çekileceği gün sakal tıraşı olursanız seviniriz.
Ben özür dilerim. Ee, biraz hayatın ilgili moralim bozuk olduğu için biraz ondan kaynaklandı. Ben ama e, en kısa zamanda keseceğim.
Geçmiş olsun, ajans olarak geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Pınar Hanım gösteriyor, çok kolay.
Tamam. Tamam.
Buyurun başlayın.
Ee, kartonu ezberledikten sonra yine merhaba. Evet hanımlar.
Öyle demeyeceksiniz değil mi?
E, size. Evet hanımlar. E, dengeli beslenmek.
Sert yapmayın, sinirli yapmayın. Güzel yapın, evet hanımlar.
Evet hanımlar.
Onlara sağlıklı beslenme ve anti-aging konusunda bilgiler veriyorsunuz.
E, e,
Sempatik olun ve gülümseyin. Ama mikrofonu ağzınıza tutuyorsunuz, göremiyoruz.
evet hanım.
Şimdi tamamen... Evet, gülümseyin.
Ben, e, suratım atıyor benim. Evet hanımlar. E, dengeli.
Sinirlisiniz olabilir. Evet, iyice gülümseyin, iyice gülümseyin. Evet, böyle.
Evet.
Başlayın şimdi.
Evet hanımlar, ne kadar neşeliyiz. E, dengeli beslenmede en önemli konu e, en önemli konu
Okuyun, okuyun, Pınar gösteriyor.
e, hanımlar.
Oraya dönmeyin.
Hem de fazlalıklar.
Oraya dönmeyin. Hep kamerayla göz temasınızı kaybetmeden lütfen.
E, evet hanımlar. E, dengeli beslenmeyle ilgili en, en önemli ku ku e,
Evet. Pınar Hanım gösterin lütfen.
ben, e, ku, ku, evet bu taraflara bak.
Dönmeyin, dönmeyin.
E, evet e, ben, ben e, e, ka- karton ters mi?
Dönmeyin. Dönmeyin. Pınar Hanım yaklaştı.
Evet.
Ters mi tutuyor efendim? Ters tutuyor.
Ben, ka, e, karton ters idi, onun için ben, benden kaynaklanmadı.
Pınar Hanım yaklaştırın, görmüyor. Evet.
Evet hanımlar, ku'dan sonra McDonald's.
Tamam, abartmayın ama enerjik olun.
Tamam.
Enerji.
Evet hanımlar. Ee, ben sihirli kahramanlar Ronald'a zaman zaman bu çalışmada bile eşlik edecek. Ee, evet hanımlar, o zaman daha fazla vakit kaybetmeyin, hemen kiloları bir kenara bırakın. Ee, dengeli beslenme.
Neyi kenara bırak?
Haydi egzersize diye sonunda bitiyordu onun için.
Tamam, değiştirin kartonu.
Evet, evet hanımlar, yine geldim ben.
Evet, yaklaştırın.
Hem sağlıklı bir hayat sürdürebilmek hem de fazlalıklarından kurtulmak istiyor musunuz? O zaman okeyse başlayalım mı? Ee, ilk önce e, sürdürüp kurtulmak için bir öncelikli sağlıklı ve dengeli beslenmeyi hayatımıza sokmakta, sokmaklı, sokmalıyız.
Okuyun kartondan.
Şöyle biraz yazı böyleydi.
Tamam Pınar Hanım, teşekkür ederiz.
<clears throat>
Galiba başarılı olamadınız.
Ama e, biraz e, kartonlar göz açımın dışındaydı.
Biz ajans olarak birçok kişiyi deniyoruz.
E, o, e,
Kartona suç bulmamak lazım. Sizden önce deneme çekimi yapanlar çok başarılıydı.
Ben, ben, yani
Çok başarılı arkadaşlar oldu. Hepsi sizden daha iyiydi.
e, ben elimden geleni yapıyorum. Eğer bir fırsat daha verilirse gerçekten bu sefer gerçekten büyük bir patlama yaratacağım.
Fakat fakat herkes sizden daha başarılıydı.
Buna inanıyorum.
Sizin belli ki sorunlarınız var. Evet.
Evet, evet, benim kendi içerimde bazı sorunlar var ve beni gittikçe yaşlandırıyor. Özür dilerim yani e, ama e, biliyorum ki bir fırsat daha verebilirsiniz. Buna çok ihtiyacım var. Lütfen.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, ben yine böyle bakmaya devam edeyim mi acaba?